Arkadaşlar, bugün size nasıl şut çekilir onu öğreteceğim. Şut biliyorsunuz ki klasiklerdendir. Yani böyle gelirsin, atarsın. Eğer üçlük çizgisinin arkasına atarsan üç puan sayılır. Olmadı ama mesela oldu diyelim. Basket oldu. üç. üç sayı kazanıyorsunuz. Öyle demek. Yani belki üçlük atarak maçı yenebilirsiniz. O da bakın şöyle büyük bir tane şey oluyor. Şöyle bir şey. Büyük bir şey oluyor. Onun arkasına atınca üçlük oluyor. Abone ve like atmayı unutmayın. Yine diyorum ki abone like olun. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.